Nihayet son dondurmayı da ben aldım ya. Hemen bu Twister dondurmayı açıp yemem lazım. Çocuklara yakalanmadan. Oh, aa, aa, ne diyor bu kız ya?
Beni gibi annesi gibi.
İnanmıyorum, yine yakalandım.
Bakalım bu dondurma kim alıyormuş?
Ay, ay bir dakika, bir dakika durur musun? Esma bir dakika, niye ellerini sürdün dondurmama? Esma'cığım bu benim son dondurma, tamam mı evdeki?
Benim.
Yani bu dondurma da artık annenin hakkı. Hadi bakalım. Aa, aa. Ay niye bağırıyorsun Esma? Bir dakika durur musun Esma? Yeşil Twister dondurmayı sana veremem Esma. Esma ne yapıyorsun? Kıracaksın şimdi. Hayır vermeyeceğim dedim ya. Evdeki son dondurma. Hayır bunu ben yiyeceğim bak. Isırdım bile sana yok ki. Isırdım bile sana yok ki.
Isırmadım.
Yaladım Esma. Sana ne? Allah Allah. Bu dondurma benim dedim. Sana vermeyeceğim dedim.
Demek sana ne ha?
Aa,
Seni şimdi kandıracağım.
aa, kandıracağım mı? Aa, kandıracağım dedi gitti. Sanki ben kanacağım sana ya. Şaşkın bebek. Neyse Esma gitmişken dondurmamı yiyeyim ben de rahatlıkla.
Bu dondurmayı da annemi kandıracağım. <laughs> Oh, dondurmadan ne kalacak?
Aa Esma ne güzel dondurman varmış öyle. Hem de bonibonlu. Ay benimkinin üzerinde bonibon şekerleri yok ki ama Esma.
İstersen seni alabilirim.
Yok yok istemiyorum Esma. Ben bugün Twister dondurma yemek istiyorum ama seninki de çok güzelmiş ya.
Ama anne. O zaman al.
Ay rengarenk şekerleri var üzerinde. Ay acaba ne yapsam ki ya, değiştirsem mi? Ay bir düşüneyim dur. Ay o da çok güzel duruyor ya. Tatlı mı Esma? Sen tadına baktın mı?
E, tatlı tadına baktığımda hem de şeker gibi.
Şeker gibi mi? Ee, ne yapsam ki acaba? Tamam Esma hadi bakalım al değiştiriyoruz dondurmalarımızı. Bu senin olsun. Bu bonibonlu dondurma da benim olsun. Ay gerçekten de çok güzelmiş.
<laughs> Bye bye.
Ay nereye gidiyorsun Esma? Gel birlikte yiyelim dondurmamızı. Aa niye güldü bu kız ya? Allah Allah.
Hadi ye de daha
Ay Esma güldüyse bu işte vardır bir iş. Dur bakayım tadına bakayım.
Yok yok yok. No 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 no.
Üf, Esma bu bozuk mu ya? Bunun tadı bir değişik geldi bana Esmacı.
Ee, şaka yaptım.
Uh-oh.
Şaka mı yaptın bana? Dur bir daha ısıracağım. Hmm. Hmm. Ay Esma bunun tadı çok acı. Hiç dondurma gibi tatlı değil ki.
Ee, ben oyun hamuru bu.
<laughs> Ne diyorsun Esma? Oyun hamuru mu? Ay beni kandırdı şaşkın bebek. Ay bu Esma akıyor bir de ya. Ay bu nasıl bir dondurma?
Ya ben.
Esma tamam değiştirelim hadi dondurmalarımızı anneciğim.
Hayır.
O dondurmayı bana verir misin Esma?
Madem öyle artık değiştirmem.
Esma buraya gelir misin? O dondurma benimdi zaten.
Hayır. Stop.
Ay stop mu? Hayır Esma'cığım. Ben vazgeçtim.
Hayır.
Esma bir şey söyleyebilir miyim? Hayır sakın atma onu yere. Sakın atma.
Atacağım.
Esma bir şey söyleyeceğim sana. Ama beni hiç dinlemiyorsun. Beni dinler misin? Kaç...
Hayır.
Ay yine kaçtı gitti.
Biliyorum kulağı sende.
<laughs> Kulağım, kulağım bende mi? Ya koşma buraya gelir misin? Seninle anlaş, anlaşma yapacağız seninle.
Hayır.
Bana bak. Ay, şşt, şaşkın bebek buraya gel. Ya bu dondurma akıyor akıyor Esma. Ve bunun tadı da çok acı. Ben bunu istemiyorum.
Çabuk ver o dondurmayı bana Esma. O dondurma benim. Ya yemesene Esma. Niye yiyorsun benim güzel dondurmamı? <laughs> Esma beni kandırdı çocuklar ya. Esma bunun üzerindeki şekerler gerçek şeker ama altındaki ne böyle? <laughs> Ver Esma çabuk o dondurmayı bana.
Vermeyeceğim.
Esma dondurmamı geri ver bana. Ben paylaşmak, değiştirmek, değiş tokuş yapmak, takas etmek istemiyorum dondurmalarımı. Çabuk ver bana Esma. Dondurmamı ver diyorum sana. Ay, yakalayamayacağım bu kızı ya. İstemiyorum ben bu dondurmayı. Al senin olsun.
No, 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 no.